Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunuluyor. Erdal Tanas Karagöl. Türkiye'nin ekonomik problemleri ve İslam iktisadının çözüm önerileri. Cumartesi günü İstanbul Sabahattin Zaim Üniversitesi tarafından Profesör Doktor Arif Ersoy, Profesör Doktor Sabri Orman ve Profesör Doktor Sabahattin Zaim anısına 4. Türkiye'nin ekonomik problemleri ve İslam iktisadının çözüm önerileri çalıştayı gerçekleştirildi. Her yıl katıldığımız bu çalıştayın geçen yılki toplantısına Profesör Doktor Arif Ersoy ve Profesör Doktor Sabri Orman Hoca da katılmış ve iki oturumunda başkanlığını yapmışlardı. Bu nedenle bir yandan bu yıl gerçekleşen bu çalıştayı onlarsız yaptığımız için herkeste bir burukluk varken diğer yandan onları anmak ve onların öncü olduğu İslami iktisadın ne kadar kök saldığını görmek bizleri mutlu etti. Bugün sayıları az olsa da bazı üniversitelerde İslam ekonomisi alanında lisans, yüksek lisans ve doktora programlarının açılmasını ve araştırma enstitülerin olmasını bu hocalarımıza borçluyuz. Şahsen ben Profesör Doktor Sabahattin Zaim'den İstanbul Üniversitesi'nde öğrenciyken ders almıştım. Profesör Doktor Arif Ersoy'la Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi İktisat Bölümünde beraber çalışmıştık. Hocamız bizim bölüm başkanlığımızı yapmıştı. Profesör Doktor Sabri Orman'la da uzun zamandan beri tanışıklığımız vardı. Gerçekten yerleri doldurulamaz ilim adamlarıydı. Çalıştay'da neler konuşuldu? Geleneksel hale gelen bu çalıştay yıl sonuna denk gelmesi nedeniyle Türkiye'nin yıl içerisinde öne çıkan ekonomik problemlerinin değerlendirilmesine vesile oldu. Diğer yandan Türkiye'nin ekonomik meselelerine İslam iktisadının nasıl bir katkısı olacağı konusunda akademisyenler bildirilerini sundular. Bu çalıştayda ayrıca başta öncü hocalarımızın İslam iktisadına katkıları, görüşleri, adil ekonomik düzen, İslam iktisadında merkez bankacılığı, borç krizleri ve birçok konu daha tartışıldı. Dolayısıyla bu dönemde mevcut ekonomik düzenin sebep olduğu ekonomik sorunlara yeni çözümler üretmenin ve bu çözümleri alternatif bakış açısıyla öne çıkarmanın en çok ihtiyacımız olan hususlar olduğu ortaya çıktı. Bu nedenle bu çalıştayın gerçekleştirilmesinde emeği geçen Rektör Profesör Doktor Mehmet Bulut'a ve bu çalıştayı 4 yıldır organize eden İşletme ve Yönetim Bilimleri Fakültesi Dekanı Profesör Doktor İbrahim Güran Yumuşak'a teşekkürlerimizi bir borç biliriz. Enflasyon, faiz ve ekonomik büyüme tercihi. Bu çalıştayda ben de enflasyon ve faiz konusunda yeni gelişmeleri değerlendirme imkanı buldum. Ekonomide faiz, kur, enflasyon döngüsünün çok hızlı çalıştığı bir dönemi yaşadık. Merkez Bankası'nda başkan değişimiyle beraber politika değişikliği de beraberinde geldi. Artan enflasyon ve kurlardaki artış trendini kırmak için faiz artışı Merkez Bankası'nın kullandığı en önemli araç oldu. Yani düşük enflasyon için faiz artışı adeta zorunlu bir tercih haline geliyor.
Merkez Bankası'nın enflasyonu düşürmek için gereken tüm araçları kararlılıkla kullanacağına yönelik ifadesinin getireceği parasal sıkılaşma politikalarının, diğer bir ifadeyle gelebilecek yeni faiz artışlarının ekonomik büyümeyi de olumsuz etkileme riski vardır. Geçmişte sıklıkla yaşanılan cari açık ve yüksek enflasyon problemi nedeniyle uygulanan daraltıcı para politikalarından etkilenen ekonomik büyüme olmuştu. Bu nedenle Merkez Bankası'nın özellikle Covid-19 dolayısıyla meydana gelen daralmayı da göz önünde bulundurarak ekonomik büyümenin ve istihdamın sürdürülebilir olmasına da özel önem vermesi hayati derecede önemlidir. Bu makale Cins Dergi sponsorluğunda sunulmuştur.